Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün konuşan Ginger'ı inceliyoruz. Bu konuşan Ginger'da kamera varmış. Bizi izliyorlarmış. Böyle bir şey duydum. E, Tom videosunda da söylemiştim bayağı bir like gelirse diye. Ama siz az like attınız. Çok like gelmemiş. Önce arkadaşlar oyuna girdik ya. Yaşımızı büyük göstermemiz lazım. Dur dur dur. Yaşımızı büyük göstermemiz lazım arkadaşlar. Ki çocuk olmam, olduğumuzu bilmesin. Tamam dedik. Tamam. İzin ver. Gözünde kamera varmış arkadaşlar. Öyle duydum. Şimdiden bile gördük kamera olduğunu. Lan sen benim, beni mi izliyorsun? Sen izleniyoruz arkadaşlar. Çok tıstım. Konuş lan. İşine gelmiyor değil mi? Çocuk avcısı seni. Bu arada arkadaşlar bunu incelik, inceledikten sonra konuşan Tom ikiyi de inceleyeceğiz. Adam mı var he? Dur. Karnına vurunca el gibi bir şey gözüktü. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak ben bir şeyler görüyorum. Şimdiden tırstım. O ne lan? Pencere var. Yemin ederim pencere var. Adam gibi bir şey var. Neyse arkadaşlar, Ginger bu kadar olsun. Hemen uygulamayı silip gelelim. Konuşan Tom ikiye gidelim. O güvenli sanırım. Ay. Dur. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ginger'ı sildim. Şimdi e, konuşan Tom ikideyiz. Benim konuşan Tom'um ikideyiz. E, Ginger'a yorum yaptım. Yorumumu bulabilirsiniz Ginger uygulamasında. Hangi yılda doğdun? Yaşımızı yine büyük göstermeyelim. Yine bizi kamerayla izliyor olabilirler. bin dokuz yüz yetmişte doğdum. <laughs> Evet, bin dokuz yüz yetmişte doğdum. <laughs> Evet, bu sefer kutu farklı bir şekilde geldi.
Merhaba kedicik. Tekrar görüştük birinci oyunundan sonra. Ay çok tatlı bebek gibi. Sen çok tatlısın sen. Minnoş minnoş. Çok tatlısın sen. Evet. Hop. Senin evini de düzenleyeceğiz. Seni uyutacağız da. Sana neler neler yapacağız. Gel evin çatısına çık. Tamam yeter bu kadar gülümseme. Acıktın mı? Kahvaltı zamanı. Aa, bunun evcil hayvanı var. Ben bunu biliyorum. Am yap bakayım. Tuvaletin mi geldi? Kapat. Hii. Çekil oradan. <laughs> Uykun mu geldi? Şimdi isim vereceğiz buna. Adı ne olsun? Dur, Tom olmasın. Adı ne olsun? Adı Minnoş olsun. Minnoş. Min Mindot ne ya? Minnoş. Minnoş. Evet, Minnoş uyanıyor. Ona şaka yapacak. Oley, iki yaşına geldik. Level iki. Oo, bir tane verdi. Uçma zamanı. Gidiyoruz. Buna mı binelim? E buna mı binelim? Nereye gidiyoruz? Bir tek burası var. Hmm. Hmm, hangisini alalım? Bunu al diyor. Sana güvenmiyorum. Hmm, şunu alacağım. İçinden güzel şeyler çıkacak. Bence. Oo. Bence dağın yanında olduğu için güzel şeyler çıkabilir. Hazine <laughs> gibi düşündüm. Oo, on beş yıldız verdi. Aa, Mayo. Maya verdi bize. Dene. Çırılçıplak geziyoruz. Tamam, iyiyiz böyle.
Tom eski oyun ikinci seviye minnoş. Aa, şeyi mi diyor? Bizim birinci oyundakini mi diyor? Biz dördüncü seviyede miydik? Yükle diyor. Neyse biz devam edelim. Yeni oyun. Evet. E, dokunursan eski oyununu kaybedeceksin. Evet. Seni duyamıyorum. Mikrofon erişimine ihtiyacım var. Arkadaşlar ben kesip de yapayım. E, çünkü videoda olduğumuz için sesimi duyamıyor. Söyleyemiyor. Videoda olduğumuz için hata oluyor.